Esad'ı indirmek için İsrail'le ABD anlaşmış.
Bugün sahada belirleyici Amerika Birleşik Devletleri değil artık.
Bölge halkı.
Bölge halkı. Bakın bu daha başlangıç. Biliyorum çünkü. Ben bunu daha önce gördüm arkadaşlar.
Türkiye'nin nerede olduğunu ben Hakan Fidan'dan takip etmeye çalışıyorum. Çünkü şu ana kadar bazı görüşlerine katılmasam da en temkinli ve en soğukkanlı açıklamaları sanırım geçmişten gelen istihbaratçı deneyimini de işin içine katarak Hakan Fidan yapıyor. Ne bir maceracı bir havaya giriyor ne de başka bir şeye. Çünkü Hakan Fidan'ın hem Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başında olması ve bölgeyle yakından ilgili olması hem de Dışişleri Bakanlığı'nda şimdi edindiği deneyimle bence daha soğukkanlı ve ileriye dönük açıklamalar yapıyor.
Gidiyor Erdoğan'la, oturuyor, konuşuyor, bir anlaşma yapıyor, el sıkışıyor, işini görüyor. Burası bir demokrasi.
Özgür Özel'in Amerika-Suriye açıklamasına gelmeden önce şunu söylemek lazım. Biz Trump'ın Erdoğan'ı övmesinden övünç duymuyoruz. Trump öyle pislik bir makamda oturuyor ki övse hoşumuza gitmez, sövse hoşumuza gitmez.
Trump'a gelince bazı insanlar vardır ki sizi övdüğünde bunun hiçbir anlamı yoktur. Sizi yerdiğinde de hiçbir anlamı yoktur. Ayakları yere basan insanlar, aktörler değillerdir. Bir gücü elinde bulunduruyor olabilir ama Donald Trump dediğiniz adamın ne yapacağı, ondan bir hayır mı doğacak, bir bela mı doğacak, ne yapacak? Bugün hayır, yarın bela, bugün bela, yarın hayır. Her şeyin böyle bir avara kastak diye bir laf vardır. Yani böyle bir aktör Amerika başkanıdır tamam ama biz alacağı kararlara bakalım.
Burada Trump'ın açıklamasından bizim anlamamız gereken şudur. Bu övgüler gösteriyor ki Erdoğan'ın Biden'la kuramadığı iletişimi Trump'la kurabilecek. Trump Suriye'de Türkiye ile çalışmaya hevesli olacak. Türkiye'nin tezlerini dikkate alacak. Türkiye'yi ana aktör olarak görecek. Evet, Trump'ın bu sözleri ABD'nin Suriye'den çekilip çekilmeyeceğini belirlemez. YPG'ye ABD desteğini sürüp sürmeyeceğini de belirlemez. Ancak YPG'nin işinin çok zor olacağını belirler.
Son döneminde, geçen döneminde Suriye'den askerlerini çekeceğini söyledi. O zaman müesses nizam buna müsaade etmedi. Çektirmediler askerlerini çünkü alana, Irak-Suriye alanına 30 yıllık 90'lardan bu yana yatırımları vardı. Amerika başkanı bile olsanız bunu yapamazsınız dediler. Çekemedi askerlerini. Şimdi daha güçlü geldi. Çok daha güçlü geldi. Belki bu sefer inşallah öyle olur. Benjamin Netanyahu kalktı hemen Trump'ın yanına gitti. Daha başkanlığı almadan eşiyle birlikte oradaydı. Ona ne tür sufleler verdi, ne tür mesajlar verdi bilmiyoruz. Beni endişelendiren sadece şahsi durumu değil, dengesiz bir şahsiyet. Ama İsrail faktörü, İsrail lobisi Trump üzerinde çok etkili. Washington'da ikinci bir İsrail kabinesi kurdu. O kabinenin bu alanda Ona nasıl telkinlerde bulunacağı benim şahsen endişeyle izlediğim bir şey.
Yani yarın bambaşka bir tavırda, bambaşka bir açıklamada duyulabilir.
Belki Gazze'de, Lübnan'da İsrail'in yanında durur ama Suriye'de bırak kardeşim ben Tayyip Bey'le çalışacağım da diyebilir.
Tutarlılık konusunda karnesi hiç iyi değil zaten.
Gelelim Özgür Özel'e. Beyefendi diyor ki Suriye'de olup bitenler ABD'nin planı. Her şeyi ABD yaptı.
İsrail'le ABD anlaşmış. Esad'ı indirmek için HTŞ'yi ki anlaşmışlar, ordu direnmiyor. Anlaşmışlar, başbakan teslim oluyor. Esad istifa ettim deyip planlanan gibi kaçıp gidiyor. Bizimkinin dünyadan haberi yok.
Donald Trump diyor ki Suriye'de olup bitenler Türkiye'nin planı. Her şeyi Türkiye yaptı. Ortada bir zafer var. Türkiye'nin ana muhalefet lideri bu zaferin kahramanının ABD olduğunu söylüyor. ABD'nin başkanı ise bu zaferin kahramanının Türkiye olduğunu söylüyor. Buradan Özgür Özel'e bir tavsiyem olacak. Hemen Trump'ı arasın ve kendisine şunları söylesin. Trump Bey, her şeyi siz yaptınız. İsrail'le birlikte başardınız. Bu zafer sizin ve İsrail'in zaferidir. Biz buradan bunu görüyoruz. Siz oradan bunu görmüyorsunuz. Kendi zaferinizi neden Türkiye'ye ve Erdoğan'a armağan ediyorsunuz ki? Biraz vatansever olun yahu, zaferinize sahip çıkın desin. Bakın işin esprisi bir yana. Trump düz adam. Dilinin kemiği yok. Diplomasi falan takmıyor. Paldır küldür konuşuyor. Aklındakini küt diye söylüyor. Trump'ın sözlerinin arkasında çok derin anlamlar aramak doğru değil. Konuşurken kelimelerin arkasında bin türlü hesap kitabın olduğuna inanılır mı? Ben hiç inanmam. Ama fondaş medyadaki bazı isimler bundan fazlasıyla eminler. Güya Trump her şeyi Türkiye yaptı diyerek Suriye'de bundan sonra olacakların tüm sorumluluğunu Türkiye'nin üzerine yıkmaya çalışıyormuş. Güya Trump, Erdoğan'ı ve Türkiye'yi överek Suriye'deki asıl faili yani ABD İsrail'i gizlemeye çalışıyormuş.
Suriye'nin, tırnak içinde söylüyorum, özgürleştirilmesi yalanı Obama'nın politikasıdır arkadaşlar. Türkiye'nin falan değildir. Kimse kendini kandırmaz. Suriye'nin özgürleştirilmesi adı altındaki operasyon Büyük Orta Doğu Projesi'nin operasyonudur.
Dünyadaki bütün gelişmeler, dünyadaki ilerleyen tablolar Türkiye ile karşı karşıya gelinecek bir tabloyu yaratamaz artık Amerika'da. Bugün sahada belirleyici Amerika Birleşik Devletleri değil artık.
Bölge halkı.
Bölge halkı. Çünkü arkasına aldıkları rüzgarın karşısında ne YPG durabilir, ne Amerika Birleşik Devletleri durabilir. Kimse duramaz. Bir rüzgar var. Bu rüzgar öyle kolay bir rüzgar değil. Ben sahaya bakarım. Sahada gerçeklik var mı kardeşim? Hani diyor ya bütün argümanlarıyla yap. Ne yapacaksınız? Bütün Suriye'yi mi bombalayacaksınız? Yani bütün Suriye'deki bütün muhalifleri mi öldüreceksiniz? YPG'yi ayakta tutabilmek için. Bütün aşiretleri mi yok edeceksiniz? Suriyelileri mi yok edeceksiniz? Ne yapacaksınız ya? Bana bir söylesenize.
Trump'ın dümdüz biçimde bu işten Türkiye karlı çıktı demiş olabileceğine aklı yatmayanların zihin dünyalarında şu ön kabuller var. ABD kadiri mutlak, tanrısal bir güçtür. ABD'den habersiz hiçbir yerde hiçbir kuş uçamaz. Bir yerde bir şey oluyorsa bunu kesinlikle ABD planlamıştır. Bir yerde bir şey oluyorsa bu kesinlikle ABD'nin yararınadır. Bu öğrenilmiş çaresizlik bizim solcuların bilinçaltına 80 yılda işlendi. Ancak Erdoğan son 20 yılda bu öğrenilmiş çaresizliği yıktı geçti. Zaten muhalefetin yapılan büyük teknolojik atılımlara da bir türlü inanamıyor oluşu bu öğrenilmiş çaresizliğin tezahürüdür.
İşte Rakka, Deir Zor ve diğer alanlarda da göreceksiniz. Bu alanlarda da yaşanacak ve göreceksiniz. Bunu Amerika Birleşik Devletleri'nde kimsenin engelleme şansı olmadığını söyleyeyim. Türkiye'nin yapacağı tek bir şey var. Şu anda da çok doğru gidiyor. Politikacılarının sahada Suriye'nin aleyhine oluşturulabilecek bir dengeyi bozmasına müsaade etmiyor. Türkiye'nin yaptığı tek şey o. Dışarıdan manipüle edilmesine müsaade etmiyor Suriye'nin. Türkiye'nin aleyhine dönecek bir senaryoya dönmesine müsaade etmiyor. Dış politika olarak. O yüzden Sayın Hakan Fidan sıklıkla bölge ülkelerine gidip oradan açıklamalar yapıyor. Bakın bu daha başlangıç. Biliyorum çünkü. Ben bunu daha önce gördüm arkadaşlar. Ben bu sahneleri başka ülkelerde gördüm.
Evet.
Siz eğer bir eziyet etmişseniz bu eziyetin karşılığını size gösterirler. Siz o evden kızlarını aldınız.
Ya.
Sürükleyerek götürdünüz saçlarında. Orada insanları dövdünüz. O aşiretin başındaki adamları dövdünüz, aşağıladınız. Bunların hepsini yaptınız. Bunların hepsini kayıt altına aldınız. Ve bunları yayınladınız yıllarca. Yayınladınız. Yani bir laf var ya, hiç istemem, hiç istemediğim bir şey bu. Kötü olan şey şu. Kötü olan şey şu. Bu şey hiç karışmamış. Burada milyona yakın şey var, Kürt halkı var. Bu düzeni bozan da zaten yurt dışından gelen PKK'lılardı. Bu oyunu ve tuzağı kuranlar da onlardı.
Evet.
Burada beraber yaşayanlar bugün birbiriyle kanlı bıçaklı hale getirdiler.
Maalesef.
Tek isteğim buradaki yaşayan grupların birbirine düşman olmaması.
Evet.
İnşallah bu ayrım yapılır. Bak inşallah bu ayrım yapılır.
İnşallah.
Çünkü işte burada da o ayrım yapıldı. Yani Esad'a destek veren, Esad'ın fiili anlamda işkencelerine katılanlarla
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.